Basına ve kamuoyuna. on dokuz Aralık katliamını unutmadık, unutturmayacağız. Wernicke-Korsakoff'lu mahpuslar serbest bırakılsın. on dokuz Aralık iki bin tarihinde F hücre tipi hapishanelere geçişi sağlamak için yirmi hapishanede aynı anda başlatılan ve dört gün süren operasyon sonucunda otuzu mahpus, ikisi asker, otuz iki insan hayattan koparıldı. Yüzlerce mahpus kalıcı hasarlar bırakacak şekilde yaralandı. Operasyon adı altında işlenen bu insanlığa karşı suçun sorumluları hakkında açılan davalarda zaman aşımı ve beraat kararları verilerek cezasızlıkla korundular. Halen devam eden Bayrampaşa hapishanesindeki saldırıya ilişkin dava da sürüncemede bırakılarak aynı akıbete uğratılmaya çalışılıyor. Ülkeyi yönetenlerin bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren uygulamaya konulmaya çalışılan hücre tipi hapishaneler ve bir işkence yöntemi olan tecride karşı mahpusların direncini bu katliamla kırma planını bir yıl öncesinden yaptıkları, bir hafta öncesinde de operasyona start verdikleri dava dosyalarına giren gizli belgelerden ve sanık anlatımlarından ortaya çıktı. Mahpuslar katliam saldırısı sonrası götürüldükleri F tipi hapishanelerde de sistematik, ağır tecrit ve işkenceye tabi tutuldular. Hücre tipi hapishanelerin açılmaması, bu hapishanelerin dayanağı olan terörle mücadele yasasının ve üçüncü protokolün kaldırılması talebiyle yirmi Ekim iki bin tarihinde başlatılan katliam sonrasında ise F tipi hapishanelerin kapatılması, tecrit uygulamasının sonlandırılması, işkencenin son bulması talebiyle sürdürülen açlık grevi ve ölüm oruçlarında yüz yedi mahpus yaşamını yitirdi. beş yüzün üzerinde mahpus Wernicke-Korsakoff sendromuna yakalandı ve yaşamlarını sürdürebilmek için düzenli tedavi ve desteğe ihtiyaç duyar hale geldiler. Bu tedavi ve yaşam desteği ihtiyacı hapishane koşullarında sağlanamadığından hapishanede kalamayacaklarına dair raporlar verilerek serbest bırakılan mahpuslardan birçoğu sağlık durumlarında ve ihtiyaçlarında değişiklik olmadığı halde yeniden tutuklanarak hapishaneye konuldular. Bugün ağır hasta listemizde de yer alan otuz bir Wernicke-Korsakoff'lu mahpus sağlık ve yaşamlarını hiçe sayarak halen hapishanede tutulmaktadırlar.
Bu mahpuslardan kırk yedi yaşındaki Kemal Gumi, ağır şizofreni teşhisi konulduğu, ziyaretine giden aile üyelerini bile tanımadığı, tanıyamadığı, öz bakımını yapamadığı için takibini yapan hastane tarafından hakkında on bir kez hapishanede kalamaz raporu düzenlenmiş olmasına rağmen halen Bolu tip, Bolu F tipi hapishanesinde tek kişilik bir hücrede tutulmaktadır. elli dört yaşındaki Kemal Özelmalı tek başına kişisel ihtiyaçlarını karşılayamadığı ve hapishanede olduğunun bile farkında olmadığı için hapishanede kalamaz raporu verildiği halde halen Adana Kürkçüler F tipi hapishanesinde tutulmaktadır. elli dört yaşındaki Aslıhan Gençay, Wernicke-Korsakoff dışında ileri, ileri derecede migren, kronik astım, damar hastalığı, rahim içi kitle, kanama rahatsızlıklarına rağmen halen Kayseri Bünyan T tipi hapishanesinde tutulmaktadır. Mehmet Ali Çelebi, Wernicke-Korsakoff'a bağlı ileri derecede şizofreni tanısı konmuş, öz bakımını yapamayacak durumda olmasına rağmen halen Tekirdağ İki Nolu F tipi hapishanesinde tutulmaktadır. Ağır hasta mahpus listemizde yer alan Wernicke-Korsakoff'lu mahkumlar: Abdullah Kalay, Aslıhan Gencay, Bekir Şimşek, Cengizhan Pilaf, Ergül Çiçekler, Fikret Kara, Hasan Tahsin Akgün, İnan Çoban, İnan Gök, Kamil Turanlıoğlu, Mehmet Ali Çelebi, Mesut Deniz, Sami Özbil, Selman Özcan, Sevgi Saymaz, Sinan Akbayır, Tarkan Uğurlu, Taylan Balatacı, Zeynel Karabulut, Hüseyin Akış, Mustafa Gök, Orhan Atalay, Talat Şanlı, Yusuf Kenan Dinçer, Özgür Çelik, Deniz Güzel, Kemal Gömi, Kemal Ertürk, Kemal Özelmalı, Süreyya Bulut, Serpil Cabadan serbest bırakılsın. Sağlık ve yaşam hakları korunsun. on dokuz Aralık katliamını unutmadık, unutturmayacağız. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Wernicke-Korsakoff'lu mahpuslar serbest bırakılsın. Tecrit öldürür, dayanışma yaşatır. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.